Kentlerin kimliğini oluşturan unsurlar içinde yapılar önemli bir yer tutar.
Tabii bak.
Ancak yapılar kadar değerli olan bir başka unsur da yapılarla gök arasındaki boşluktur. Kentin cazibe noktalarından biri olan Topçam Barajı çevresi işlevsel ve fonksiyonel bir hale getirip yeşil, mavi ve temiz havayı bir arada kullanarak kentlinin doğayla buluşacağı önemli bir alan haline getirilecektir. Topçam Barajı ve çevresi Ekopark olarak tanımlanmış ve tasarlanmıştır.
Ha bak.
Bu alandaki yeşil doku korunarak geliştirilmiş, yeni öneriler düzenlemede mevcut yapı ve doğal peyzaj öğeleri kullanılmıştır. Doğa aktiviteleri odaklı tasarlanan Ekopark'ta su sporları, trekking rotaları, bungalov evler, karavan turizmi, rekreasyon alanları, kafeterya ve restoran gibi alanlar da oluşturularak yeşil kente yakışır alternatifler geliştirilmiştir.
Tamam. Bir dur burada, bir dur. Arkadaşlar sadece Topçam'ın göl uzunluğu kıvrımlarıyla 6 kilometre. 6 kilometre gidiş, 6 kilometre geliş, 2 saatlik bir göl seyahati olur. Burası İsviçre'nin gölleri gibi olacak. Yani burayı kıskanıyorum ben. Çünkü burada hakikaten çok emeğimiz geçti bu barajın yapılmasında. Süratli bir şekilde arkadaşlarımız uyarıyor. Çok fazla proje var. Fazla konuşmadan gideceğim ama içim içime de sığmıyor. Bunlar çünkü sıfırdan geliştirilen projeler. O bakımdan burada yeri olanlar satmasın. Yani çok kıymetli yerler ve aynı zamanda göl manzaralı otellerin olabileceğini düşünün. Ve hatta buralardan yer almaya bakın alabilirseniz.